Biz büyük bir aileyiz demiş. Engelsiz yaşama dikkat çekmiş. Çok güzel. Var gücümüze. Ne yapıyorum? Beğeniyorum. Güzel bir mesaj. Bakın canlı yayında beğeniyorum. Pıp, beğendim. 12 saat önce il başkanını ağırlamışlar. İlçe başkanını ağırlamışlar. Konuklarına teşekkür etmiş. Konukları beni ilgilendirmiyor. Geçiyoruz. 13 saat önce yine Nilüfer Çınarlı Mutlu, Konağın pazar yerleri bize emanet. Ekiplerimiz ilçemizin farklı noktalarında bulunan pazar yerlerini denetlemeye hız kesmeden devam ediyoruz. Kurallara uymayan pazarcı esnafımızı uyarıyor. Birlikte doğru işleyen pazar yerleri yaratmak için çalışıyoruz. Şimdi ben bunu beğenmeyeceğim. Çünkü konuyu getireceğim bir yer var. Çünkü Konak Belediyesi zabıtası gerçekten tembellikte, miskinlikte İzmir'de neredeyse geçmişten bugüne bir numara oldu. Kemer altında hemen Salepçioğlu'nun önünde ayaklarını yaya yaya oturmaları, Anafartalar Caddesi'ndeki kuralsızlıklara ses çıkarmamaları. Yani ben kusura bakmayın, Nilüfer Çınarlı Mutlu değiştirirse ben Konak zabıtasını başıma tac ederim. Hiç kusura bakmasınlar, bunu beğenmiyorum. Geçiyorum. 15 saat önce Türk Kızılay İzmir İl Başkanı. Aman gözüm görmesin. Geç. Geç. Kızılay deyince tüylerim diken diken oluyor. Yaşadığım bir olay var ondan dolayı. Yani orada nasıl siyasete alet edildiğini Kızılay'ın bizzat yaşadım ben. Bizzat yaşadım. Kızılay'ın yönetim kuruluna tayin edildim. Bakın benim bilgim dışında bana tebliğ edildi. Sonra bir anda ben dahil bazı arkadaşlar yok sayıldı ve yerlerine Binali Yıldırım'ın kankileri yerleştirildi. Ben bu olayı öldürseniz unutmam. Onun için benim gündemimde Kızılay yok. 17 saat önce işte Gazeteciler Cemiyeti'ni ağırlamış, çay içmişler filan, hediye etmişler. 17 saat. Bakın geçiyorum. Şimdi sıkı durun. Sayın Başkan, 2 gün önce İzmir'in en önemli tarihi kültür miraslarından bir binanın yakılması karşısında en ufak üzüntü mesajı yayınlamamışken, baktım çünkü dün bütün gün baktım. Kesinlikle yok. Ama çok gariptir. Çok gariptir. 19 saat önce Bakın ne yazmış. Ayşe Mayda Köşkü ve Matthäus Köşkü gibi önemli yapıların şehrimize yeniden kazandırılmasında görev alan yüksek mimar restoratör Seda Özen'le belediyemizde bir araya geldik. Muhteşem. Buna bir lafım yok. Değerli meslektaşımla konağımızın kültürel mirasları ve bunların yeniden şehrimize kazandırılması üzerine keyifli bir sohbet ettik. Kahveleriniz orta mıydı, şekerli miydi, az şekerli miydi? Dalga mı geçiyorsunuz Sayın Başkan siz? Yani o yangından sonra verilecek örnek mi bu Ayşe Mayda Köşkü? Ayşe Mayda Köşkü zaten sağlamdı. Adam, kadın ölünceye kadar orada yaşadı. Matthews bilmem ne köşkü. Ya bizim dedelerimizin, ninelerimizin ırzını, namusunu kurtaran adamın, kurtarmak için kendini riske atan adamın mahremini koruyamadınız yahu. Şimdi diyeceksiniz ki Konak Belediyesi'nin görevi. Hayır değil tabii. Ben burada Konak Belediye Başkanı'nın İzmir'in kadim kültürüne bakış açısını anlamaya çalışıyorum. Ya bir üzüntü yazın. Bir tepki yazın. Ha burada Basmane'yi Konak sınırları içinde görmüyor mu acaba diye de düşünmüyor değilim. Vali Bey de öyle. Emniyet de öyle. Arkadaş İzmir'de yani 2 gün önce büyük bir vahşet yaşandı. Adeta işgalciler İzmir'i nasıl yakacaklarını gösterdi. Ama durun. Şimdi işin başka bir noktası var. Millet, <clears throat> ben burada bilmiyorum, benim yaratılışım bu. Ben biraz sert, agresif konuşurum. Ben İzmir için yaşayan, bakın ben Türkiye'm için ölürüm ama İzmir için de ölürüm. Ben bu kentte doğdum, 4. kuşağım. Son 40 yılı size tek tek anlatabilirim. 84'ten beri büyükşehir ve ilçe belediyelerinde neler oldu bitti anlatabilirim. Valiliklerinde, emniyetlerinde neler oldu anlatabilirim. Ve hepsiyle de bir şekilde irtibatım oldu. Bakın ilk defa dün öyle bir karamsarlığa kapıldım, öyle bir umutsuzluğa düştüm ki. Şimdi bizim yayınımızı ya bağırıp duruyor. Kim bu deli? Delidir, ne yapsa eğridir. Hatta bir ara bazı meslektaşlarımız benim için ya boş ver o delidir, biz onu idare ediyoruz. Siz kimsiniz la bize beni idare edecek? Kimsiniz siz?
Bir kısmı unuttu içki masalarında, sızlıklarında, sırtımda taşıdığım günleri. Ama canları sağ olsun. Canları sağ olsun. Ama ben tek başıma burada Don Kişot gibi ve emin olmasam bunu söylemem. Bu yayın, yani bilmiyorum, bizim Murat'a soracağım bugün. Murat, YouTube'dan yayın indirildiğinde senin haberin olabiliyor mu? Bunun sayısını öğren... Ya birileri kesip valiye, oraya buraya. Ya kardeşim benim yayınını emniyetinde kaydettiğini, MİT'inde kaydettiğini ben biliyorum zaten. Ya kaydetsinler, dinlerken öğrenirler bir şeyler. İtirazım yok. Ama millet, İzmir'in kadim merkezinde çok önemli bir bina yanıyor. Binanın sakini sadece Atatürk'ün nikahını kıydı diye biliniyor. Sıkıştırılmış. Ve 2 gündür ben burada canhıraş bağırıyorum. Bakın, Tepecik'ten tutun iki Çeşmeli'ye kadar. Öyle telefonlar, öyle mesajlar aldım ki. Hatta size bir şey söyleyeceğim.